Sevgili arkadaşlar, New York şehrinden herkese bir kez daha merhaba. Bugün sizlerle mafya kabul ritüelini konuşacağız. Devlet içinde devlet kurmak isteyen, kurdukları yasa dışı örgütü kendi kurallarıyla yönetmek isteyen her türlü gizli örgüt, tarikat ve grup için kabul ritüeli sırlarını saklamaları adına ve daha uzun ömürlü olmaları adına vazgeçilmez bir güvenlik sibabıdır. Mafya yapılanmaları güçlerini her ne kadar şiddetten alsalar da gizlilik de en az onun kadar önemli bir faktördür. Bugünkü modern anlamda bildiğimiz mafyanın inisiyasyon ritüelini masonlardan aldığı kuvvetli bir iddiadır. bin sekiz yüz yirmilerde Fransa'dan kaçıp İtalya'ya yerleşen gizli mason örgütleri Bourbon hanedanlığına karşı olan ihtiraslı orta sınıf arasında fazlaca tutmuş ve yayılmıştı. Bildiğimiz üzere masonlar örgütlerine yeni alacakları kişiyi belli bir inisiyasyon töreninden geçirirler. Mesela diz çöktürüp boyunlarına kılıç dayarlar ya da aldıkları boş odalarda kuru kafalarla baş başa bırakırlar. Veya kanlı hançerleri duvarlara asarlar. Bütün gizli örgütler için inisiyasyon törenlerinin belli başlı amaçları vardır. Ama en önemlisi yeni aldıkları üyeye örgütün yazılı olmayan kurallarını anlatmak ve bu kurallara uymazsa cezasının ölüm olacağını hatırlatmaktır. Aileye yeni üye, İngilizce associate dediğimiz ortaklardan, bağlantılar arasından alınır. Bu bağlantılar aileyle iş yaparlar ama aile üyesi değillerdir. Bunlar yıllarca aileyle beraber iş yaparlar. Ailenin gözüne girmeye çalışırlar. Yıllarca associate olup, bağlantı olup, ortak olarak ailenin ortakları arasında çalışıp aileye üye olmaya, olamayan bir sürü insan vardır. Bu associate'ler arasında sadece suç işleyen, cinayet yapan, gasp yapan insanlar değil, aile içinde money earner dediğimiz para kazanan, aileye para getirenler de çok önemlidir. Şimdi düşündüğünüz zaman cinayet işleyecek, gasp yapacak, tehdit edecek birçok insan bulabilirsiniz etrafta. Ama para kazanmak özel bir yetenektir. Bu insanlar bir şekilde yasada açık bulurlar, kumarhanelerden, oradan buradan bir şey bulurlar ve yüklü miktarda aileye para getirirler. Bu da çok önemlidir. Yani bir mafya ailesinin üyesi Wall Street'te de çalışabilir, bir bankacı da olabilir veya bir yatırımcı da olabilir. Sadece sokakta insanları tehdit eden, vuran, kıran insanlardan oluşmaz mafya. Zaten mafya yapılanmasını anlattığımız zaman daha iyi anlayacaksınız. Mafya çok geniş bir kavramdır. Çok geniş. Bunların arasında yıllarca aileyle beraber çalıştıktan sonra ailenin gözüne giren Bağlantılar ailenin içinden iki kişinin de kefil olması şartıyla aile içinden iki kişi bu bağlantılara kefil olacaklar ve genelde de yeni almak istedikleri üyenin ismi diğer mafya ailelerine de verilir. Onlar da şöyle bir soruşturma yaparlar. Adamın herhangi bir pisliği çıkmazsa, polis bağlantısı çıkmazsa, daha önce kendi adamlarına yaptıkları bir yanlış çıkmazsa onay verilir ve adam mafya ailesine katılmaya hak kazanır. İnisiyasyon töreninin önemi işte burada karşımıza çıkmaktadır. Siz zaten yasa dışı bir örgütsünüz ve yeni bir üye alacaksınız. Yeni üye geldiği yeri biliyor. Ne iş yapacağını biliyor, sonuçlarının ne olacağını da biliyor. Ama siz ailenizi ona nasıl benimsetebilirsiniz ve ona ne kadar güvenebilirsiniz? Adam şimdi tamam aileye girmeyi kabul etti. Sonuçlarını da göze aldı. Ama bu insanoğlu bilemezsiniz ki. Yarın atıyorum yirmi yıllık bir hapisten yüzleşeceği zaman konuşmayacağını nereden bileceksiniz? Ötmeyeceğini nereden bileceksiniz? Burada şöyle bir yol izleniyor. Sadece ölümle korkutmanın yanı sıra psikolojik olarak da yeni üye aileye şeref gibi, onur gibi, din gibi, inanç gibi insani değerlerle de aileye bağlanıyor. Yani eğer aileye bir hata yaparsa sonucu sadece ölmek değil, aynı zamanda şerefini, haysiyetini, onurunu da kaybetmektir. İnisiyasyon törenlerindeki farklı bir amaç da hırslı ve gözü kara gençleri onlara nispeten daha yaşlı, daha olgun olan mafya üyelerine karşı birazcık daha baskılamaktır. Arkadaşlar bu arada sizinle yeri geldikçe mafya içerisinde kullanılan bazı kelimeleri ve terimleri de açmam gerekiyor. Mesela bu bölüm için mafyalar hiçbir zaman kendilerini mafya olarak çağırmazlar. Mafya, mafya kelimesini kullanmak onlar için yasaktır. Mafya örgütlenmesi kendisini aile olarak bilir. Biz aileyiz derler. Mafya için çalışan, mafya içinde, aile içindeki insanlar da kendilerini wise guy veya made man olarak çağırırlar. Yani biz bundan sonraki bölümlerde sizinle konuşurken ben wise guy dediğim zaman, made man dediğim zaman veya İtalya'da genelde mafioso denir. Mafioso dediğim zaman biz anlayacağız ki mafyanın içindeki çalışan eleman. Gelin şimdi biz inisiyasyon törenini eski bir mafyozonun gerçekte yaşamış olduğu deneyimlerle onun ağzından hep beraber dinleyelim.
yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz seksen iki. Benim için aile içerisinde çok önemli bir gündü. Kaptan giyinip hazırlanmamı, bir yere gideceğimizi söyledi. Hemen hazırlanıp beklemeye başladım. Her şey olabilirdi. Soru sormak hoş karşılanmaz. Hazırlan denildiyse hazırlanırsınız. Manhattan'ın Küçük İtalya bölgesindeki bir sokağın köşesinden aldılar beni. Önce saatlerce amaçsızca şehirde dolandık. Arabanın içinde sessizlik hakimdi. Bir de pro dumanı. Havalanmak için camı açtığımda ilk kez biri konuştu. Kapat şu lanet olası camı. Birkaç sefer ters yöne girip kırmızıda geçtik. Takip edilmediğimizden emin olmak istiyorduk. Bronx'ta çok güzel bir eve geldik. Masanın etrafında ailenin üst düzey üyeleri vardı. Aralarında biri neden burada olduğunu biliyor musun diye sordu. Hayır dedim. Ailemizin bir üyesi olacaksın dedi ve ekledi. Senden birini öldürmen istenirse bunu yapar mısın? Evet anlamında başımı salladım. Tetik parmağımı iğne ile kanattılar ve akan kanımı bana uzattıkları bir azizin resminin üzerine sürdüler. Elimde tutuşturdukları resim yanarken bana söylediklerini tekrar etmem istendi. Ve işte o an, hayatımın tamamen değişeceği ve bir daha asla eskisi gibi olmayacağı an. Nefesim kesildi. Mutlu muydum yoksa korkuyor muydum bilemiyorum. Sadece bana söyleneni, yani yüz yıllık kutsal yemini tekrar ettim. Eğer arkadaşlarıma ve aileme ihanet edersem, ruhum cehennemde elimde yanan Aziz'in resmi gibi yansın. Masa, masa etrafındaki herkes el ele tutuşması istendi. Patron, La fata di questa famiglia sono aperti diyerek aile içindeki konuşulması gereken konuları açtı. Yeni bir asker olarak bana ailenin prensipleri anlatıldı. Aileye ve diğer üyelere saygılı olmam, uyuşturucu ve sahte para işinden uzak durmam söylendi. Diğer aile üyelerinin eşleri ve kızlarının etrafında dolaşmayacaktım. Diğer üyelerle aramda çıkan anlaşmazlıkları çözemezsek kaptanımıza gidecektik. Kaptanın seni ne zaman çağırırsa gece gündüz fark etmez yirmi dört saat cevap vermeli. Bu aile senin kendi ailenden önce gelmeli dendi. İnisiyasyon töreninden sonra, aileye üye olduktan, mafyoso olduktan sonra artık hiçbir şey eskisi gibi değildir. Yeni aileniz sizin eski ailenizden, tanrınızdan, inançlarınızdan, hobilerinizden, çocuklarınızdan, işinizden, her şeyinizden daha önemlidir. Örnek vermek gerekirse en sevdiğiniz aile bireyi ölüm döşeğinde bile olsa eğer kaptanınız sizi arayıp gel derse ikinci bir seçeneğiniz yoktur. En sevdiğiniz aile bireyini ölüm döşeğinde bırakıp kaptanınızın yanına gitmeniz gerekir.
Burada kısaca Omerta'ya değinmek istiyorum. Az önce Omerta'dan yemin töreninden örnek vermiştik. Omerta'ya ayrı bir bölüm yapmak istiyorum. Omerta hakkında bilinen bir yanlış var. Omerta sessizlik yeminidir ama sessizlik yemini sadece devlet yetkililerine karşı değil, polise, askere karşı değil, mafyanın içinde olan diğer ailelere karşı da sessiz olmanız gerekir. Ailenin içinde olan ailenin içinde kalır. Diğer mafya ailesine de bir şey söylememeniz gerekir. Öncelikle kanalımızdaki videolara yeni başlarken bazı bilgileri size vermem gerekiyor. Bizim kanalımızda bahsedeceğimiz İtalyan mafyası dediğimiz mafya aslında Sicilya mafyası. Bilinenin aksine İtalya'da sadece bir tane mafya yapılanması yoktur. Bir sürü mafya yapılanması vardır. İki tanesi en az bizim bahsedeceğimiz kadar önemlidir. Bir tanesi Ndrangheta. Kalabria'dan çıkar Ndrangheta. Diğeri ise Napoli'den çıkan Camorralar. Bunlar da bizim bahsedeceğimiz Sicilya mafyasından sonra en güçlü diğer mafya yapılanmaları. Özellikle Ndrangheta Avrupa'da çok güçlüdür. Biz Sicilya'dan çıkan mafyayla konuşacağız. Yani Cosa Nostra. Bizim asıl işimiz Cosa Nostra. Bizim konuşacağımız töreler, aileler, kurallar Cosa Nostra. Diğerlerinden bahsetmeyeceğiz mi? Tabii ki edeceğiz. Yeri geldiği zaman size onları da anlatacağım. Onlar da büyük mafya yapılanmaları. Cosa Nostra hakkında verdiğimiz bu bilgiden sonra şimdi geçelim bir başka kurala. Bu kural dünya üzerindeki bütün suç örgütleri için geçerlidir aslında. Devlet memurlarına karşı daha dikkatli olmak. Polise, savcıya, hakime, öğretmene, devlet kurumunda çalışan politikacılara, belediye başkanlarına saldırılmamalı. Çünkü böyle yaparsanız devleti karşınıza almış olursunuz. Ve devleti karşınıza alırsanız yaşama şansınız yoktur. Bir mafyanın yaşayabilmesi için devleti yanına, arkasına, içine alması gerekir. Devleti karşına alırsanız bitersiniz. Yeni üyeler için bir başka kural, dikkat çekilmemesi gerekir. Dikkat ederseniz İtalyan mafyası, Cosa Nostra, Sicilyalılar genelde hepsi tıraşlıdır. Bıyık bırakmak yasaktır. Çünkü dikkat çekmemeniz gerekir. Herhangi bir olaydan kaçarken veya bir görgü tanığı olduğu zaman belki bıyığınızdan sizi tarif edebilir. Kalın bıyıklıydı, ince bıyıklıydı, sarkık bıyıklıydı, badem bıyıklıydı.
Bu istenmez ve temiz görünmeniz gerekir çünkü birçoğu zaten kendisini iş adamı olarak tanıtır. Mafyozolar, kaptanlar, consigliere, underboss, boss hepsi kendini patron olarak, iş adamı olarak tanıtır. Bıyık istenmez. Aynı şekilde kırmızı giyinmesi de istenmez. Çünkü kırmızı dikkat çeker. Mafya babalarının ve mafya elemanlarının göze batmaması gerekir. Bu anlattığımız kurallar her zaman olmuş mudur? Çoğu zaman çiğnenmiştir. Onlardan da bahsedeceğiz. Ama bunlar uyulması gereken kurallardır. Dikkat edilmesi gereken kurallardır. Bir diğer şey de kendi aranızda konuşurken dikkatli olmanızdır. Bunun için de ufak bir diyalog geliştirmişler kendi aralarında. Mesela ben bir mafya üyesiyim, mafyozoyum, başka bir mafyozoyla görüşeceğim. Fakat o yanında biriyle geldi. Benim tanımadığım birisi. Bizden mi değil mi bilmiyorum. Cosa Nostra'dan mı değil mi? Tanıştırırken bunun mesajı karşı tarafa verilir. Benim mafyoso içinde olan diğer arkadaşım onu tanıştırırken eğer bir arkadaş veya benim arkadaşım diye tanıştırırsa bu demek ki bizim işlerin dışında konuyu açma. Eğer tanıştırırken bizim bir arkadaşımız diye tanıştırırsa bu demek oluyor ki o da our things, bizim işlerde konuşabilirsin, sıkıntı yok bizden. Bu da küçük bir güvenlik önlemi olarak düşünebiliriz. Aileye katılan yeni üyenin prestiji hemen artar. Çünkü artık o gittiği her yerde aileyi temsil eder. Eğer gittiğiniz yerde sizin bir mafyozo olduğunuz biliniyorsa ve hangi aile üye olduğunuz biliniyorsa ona göre saygı görürsünüz. Size yapılan bir saygısızlık ailenize yapılmış demektir. İtalyanlarda bir söz vardır. Ben İtalyanım. Bana bir şey olursa polisi çağırmam, ailemi çağırırım. Aile sizin prestijinizi arttırdığı gibi iş imkanlarınızı da arttırır. Ailenin bağlantılarını kullanarak bulunduğunuz işte hayal bile edemeyeceğiniz imkanlara gelirsiniz. Burada kazandığınız paradan ailenize de payını verirsiniz. Kendi işiniz için yaptığınız paradan da kendi payınızı alırsınız. Eğer sizin başınıza bir şey gelir de cezaevine düşerseniz kaptanınız sizinle ve ailenizle ilgilenmek zorundadır. İlgileniliyorlar mı? Birçok zaman hayır. Cosa Nostra'ya üye olmanız için eskiden hem annenizin hem babanızın Sicilyalı olması gerekiyordu. Daha sonra bu kuralı biraz hafiflettiler. Ebeveynlerinizden bir tanesi Sicilyalı, bir tanesi İtalyan olsa da oluyordu. Daha sonra Amerika'da bu kural birazcık daha gevşetildi. Ailenizden, ebeveynlerinizden bir tanesinin İtalyan olması, tercihen baba tarafının İtalyan olması sizin Cosa Nostra'ya girmeniz için yeterli. Bu kurallar ne zaman değişti, nasıl değişti, neden değişti, sebepleri ve sonuçları neler oldu ayrıntılarıyla anlatacağım size. Son olarak Bir mafyoso ailesi için her şeyini verecek. Her türlü belaya girecek. Her türlü taşın altına elini koyacak. Peki güvencesi ne olacak? Mafyosonun güvencesi ailenin babasıdır. Aile içinde veya diğer ailelerle herhangi bir sıkıntı yaşadığınız zaman kafalarına göre birbirlerini vuramazlar. Babanın onayı gerekir. Baba onay vermezse bir askere kimse dokunamaz. Veya iki aile arasında ki askerler, kaptanlar arasında bir sıkıntı çıkarsa kurulan komisyon karar verir. Babaların komisyonu karar verir. Onlar kafalarına göre birbirlerine saldıramazlar. Eğer haklı bile olsanız, siz haklı bile olsanız babadan izin almadan diğer mafyozoyu vurursanız sizin cezanız da ölümdür. Kuralları asla çiğneyemezsiniz. Baba da sizin hakkındaki ölüm kararını sadece ve sadece mafyanın, Cosa Nostra'nın kurallarını çiğnerseniz verir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.